Ve cehennem nereye getiriliyor? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem önüne kadar melekler çeke çeke getiriyorlar. Yanıyor. Her taraf tutuyor. Efendimiz'i görünce sallallahu aleyhi ve sellem duruyor, sakinleşiyor. Efendim, dur ey cehennem diyor. Senin adamların sana ayrılacak, seçilecek, gönderilecek. Daha mahkeme kurulacak. Dost düşman ayrılacak. Sen şimdi ne saldırdın diyor. Git yerine. Senin adamların sana seçilip gönderilecek diyor. Diyor vallahi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Karşıma sen çıkmasaydın diyor. Çiğnemiştim bunları diyor. Mahkemeden evvel. Çiğnemiştim bunları. Ya Kur'an-ı Kerim tekâdü temeyyezü minel gayz, öfkesinden parçalanacak hale geldi diyor. Ancak kainat efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Uzun bir şefaat hadisi var. O ileride okurum onu inşallah. Birkaç ders ileride var. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Benim şefaatim kıyamet günü vardır, haktır. Şefaat yevmel kıyameti hakkun. Zeyd ibn Erkam hadisinde radıyallahu anh. Femen lem yu'min biha lem yekun min ehliha. Ona inanmayana şefaatim yoktur diyor. Biz inanıyoruz elhamdülillah. Biz biz kavuşacağız inşallah. Peki benim bu şefaatim kimedir diyor? Ümmetimin büyük günahkarlarınadır diyor. Niçin küçük günahlar öyle böyle af olur da büyükler kalırsa ben de onu ona hazırladım diyor. Kimleri düşünüyor görüyor musun? Ebu Musa el-Eş'ari hadisinde radıyallahu anh. Huyyirtu beyne şefaati ve beyne en yedhule nisfu ümmetil cenne. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İbn-i Mace hadisinde geçiyor. Tirmizi'de de geçiyor. Allah Teala bana bir seçim hakkı verdi. Diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İstersen sana şefaat hakkı vereyim, ümmetinden ne kadarı cennete cehenneme o hususta bir karar sana açıklamayayım. İstersen ümmetinin yarısını sorgu sualsiz cennete garanti girdireyim. Hadi bakalım. Yarısı diyor cennet. Ümmet ne demek ya şu kadar ümmet? Şu anda bir buçuk milyar ya. Şu anda ya dünyada. E bu bin dört yüz sene kıyamete kadar gidecek. Yarısı cennet diyor. İstersen o garantiyi vereyim, istersen de bir ayrım yapmayalım, hesap yapmayalım aramızda, şefaat hakkı vereyim. Fektertu şefaate. Ben de ne dedim diyor? Ya bu yarısı çok az, yarısı olur mu? Sen bana şefaat hakkı ver, ben kurtarabildiğimi kurtarayım diye. Ha, lienne e'ammu ve ekfâ. Çünkü diyor, şefaat daha genel olur, daha yeterli olur diyor. Çünkü yarıda kalır, öbürü orada hesap biter. Yarıdan ileri Allah'tan bir şey isteyemem. Sen öyle seçtin der bana. Ama şimdi şefaatin ucu açık. E turavnâ lil muttakîn. Ne düşünüyorsunuz diyor, bu şefaati kime kullanacağımı zannediyorsunuz? Takva sahibi mübarek insan.